Merhaba. Bugün burada çok derin bir konu hakkında konuşacağız. Hayatında neyi istiyorsun? Para mı, aşk mı, huzur mu, sağlık mı? Peki istediklerin neden hala gelmedi? Çok istedin, çok uğraştın, dua ettin, çalıştın, hayal ettin ama bir şey hep eksikti. Çünkü sen hep istedin ama hiç bırakmadın. Bugün birlikte bunu çözün. Bırakmak nedir? Çekmek ne demektir? Nasıl olur da insan istediği her şeyi hayatına davet eder? Bunu tüm yönleriyle işleyeceğiz. Sana sadece bilgi vermeyeceğim. Sana bir deneyim yaşatacağım. Derin bir iç yolculuğa çıkacağız birlikte. Hazırsan başlıyoruz. Kontrol. Zihnin oyunları. Hayatta en çok yaptığımız şey, bir şeyi oldurmaya çalışmaktır. Zihnimiz sürekli plan yapar. Şunu yaparsam bu olur. Eğer şu kişi bana dönerse mutlu olurum. Eğer bu işe girersem huzurlu olurum. Ama gerçek şu. Kontrol etmeye çalıştığımız her şey bizden uzaklaşır. Çünkü kontrol etmek evrene şu mesajı gönderir. Ben güvende değilim. Ben inanmıyorum. Ben hayatım bana iyi davranacağına güvenmiyorum. Ve evren bu enerjiyi alır. Ve gerçekten de hayatın zorlaşır. Zihnin tek amacı var. Seni korumak. Ama kalbinin amacı başka. Seni büyütmek. Zihin güvenlik ister. Kalp özgürlük ister. Zihin bildiğini tekrar etmek ister. Kalp bilinmeyeni keşfetmek. Bu yüzden kalbinin sesini duymaya başladığında zihin savaş çıkartır. Ne yapıyorsun? Deli misin? Bu yolu bilmiyoruz. Bu kişi bizi terk edebilir. Bu iş batabilir. Ama kalp der ki, bırak. Her şey zaten yolunda. Bırakmak ne demek? Bırakmak, pes etmek değil. Bırakmak, kaderine razı olmak değil. Bırakmak, acıya boyun eğmek değil. Bırakmak, farkındalıktır. Bırakmak, direnmemektir. Bırakmak, hayatı olduğu gibi kabul etmektir. Ve işte bu kabul enerjisi, dönüşümün başladığı yerdir. Bırakmak, zihninde o kişiyi sürekli döndürmemek demektir. Ne yaptı, ne dedi, neden gitmedi, neden kaldı demeyi bırakmak demektir.
Bırakmak sadece dışarıda değil, içeride olanı da dönüştürür. Örnek bir olay. Tam vazgeçtiğinde gelenler. Hepimiz bunu yaşamışızdır. Bir şeyi çok istersin. Aylardır, belki yıllardır. Ve bir gün yorulursun. Tamam ya dersin. Olmuyorsa olmuyordur. Ve, ve işte tam o anda olur. İşte tam o anda o kişi mesaj atar. Tam o anda telefon çalar. İşte bu bir tesadüf değil. Bu enerji dönüşümüdür. Çünkü sen artık sahip olmadığın enerji alanından çıktın ve zaten hak ettiğin enerjiye geçtin. Çekim yasası. Neyi nasıl çekersin? Çekim yasası olmaktır. Sen para istiyorum diyorsan, aslında bende yok diyorsun ama ben bolluğun içindeyim diyorsan, evren evet öylesin der. Unutma, evren kelimelere değil, titreşimine cevap verir. Duygun neyse gerçeğin de odur. Sen ne hissediyorsan, evren sana onu getirir. Korku hissediyorsan, korktuğun şey gelir. Sevgi hissediyorsan, sevdiğin şey gelir. Şükür hissediyorsan, şükredecek daha çok şey gelir. Pratikler. Bırakmak ve çekmek için günlük ritüeller. Sabah ritüeli. Gözünü açtığında ilk cümle şu olsun: Hayat benim için çalışıyor. Güne bu enerjiyle başlarsan günün farklı geçer. iki. Gece yazma töreni. Her gece bıraktıklarını yaz. Korkularını, öfkelerini, beklentilerini. Sonra o kağıdı yırt ya da yak. Enerjiyi temizle, hafifle. üç. Ayna çalışması. Her gün aynaya bakıp şunu söyle. Sana güveniyorum. Artık tutunmuyorum. Bırakıyorum. Bu basit ama güçlüdür. dört. Şükür listesi. Bugün sahip olduklarına şükret. Güzel bir nefese, bir dost mesajına, bir bardak suya. Şükür enerjisi seni alma modundan çıkartıp zaten doluyum moduna geçirir. Neden olmuyor en yaygın hatalar? Bırakmak istiyoruz ama yapamıyoruz çünkü. Takıntıdayız. Sürekli sonucu düşünüyoruz. Ne zaman olacak, nasıl olacak, kim yapacak? Sabırsızız. Bir şey dilemdumda dilizikten üç gün sonra hala gelmediyse umutsuzluğa düşüyoruz. Zihinle çözmeye çalışıyoruz. Kalpten gelen bir duayı zihinle yönetemezsin. Kendimizi değersiz hissediyoruz. Ben kiminki diyorsun ama sen her şeysin.
Kıyaslıyoruz. O yaptı, ben yapamadım diyorsun. Senin yolun başka. Senin zamanı başka. Büyülü cümle. Olmasına izin veriyorum. Hayat bir nehir gibi. Sen ona kürek çektiğinde ters gidersin. Ama bırakıp aktığında su seni doğru yere götürür. O yüzden son olarak sana şunu söylemek istiyorum. Artık bırak. Artık direnme. Artık sadece şu cümleyi söyle. Olmasına izin veriyorum. Sevgiye izin veriyorum. Paraya, huzura, bolluğa, şifaya izin veriyorum. Çünkü sen izin verdiğinde kapılar açılır. Çünkü sen bıraktığında gerçek başlar. Şu an burada olduğun için teşekkür ederim. Bu videoyu sonuna kadar izlediysen bir şey senin içinde zaten uyanmış demektir. Artık daha hafif olabilirsin. Daha sakin, daha güvenli. Çünkü sen bıraktın ve artık her şey sana doğru geliyor. Benimle olduğun için teşekkür ederim. Birlikte büyümeye devam edeceğiz. Hoşça kal ve hatırla, sen bıraktığında evren harekete geçer.